Tekirdağ'da Güzel Sanatlar Üniversitesi kurulmasına dair teklif konusunda da komisyonda bekleyen pek çok benzer, duyulmuyor mu? Benzer teklifler var. Ama bunlar belli bir sıra içerisinde değerlendirilmek üzere komisyonun takdirine zaman zaman arz ediliyor. Yani eski komisyon başkanı olarak yaptığımız işlemi söylüyorum. Herhalde bundan sonraki süreçte de komisyonumuz bunlardan uygun gördükleri, bir komisyon başkanımız bunlardan uygun gördüklerini sırasıyla gündeme alacaktır. Tekirdağ'ın, sadece Tekirdağ'ın değil, Türkiye'nin bir Güzel Sanatlar Üniversitesi, Mimar Sinan'a muvazi bir Güzel Sanatlar Üniversitesi şüphesiz yararlı olur. Genel kanaat olarak söylüyorum ama özelde Tekirdağ'da böyle bir altyapı için ne var ne yok onu komisyon aşamasında tartışılırken veya buraya intikal ederse burada ayrıca değerlendiririz diye düşünüyorum.